Evet, Hakkari'de meydana gelen üzücü olayla ilgili olarak resmi bir açıklama yapıldı. Hakkari Valiliği yaptığı açıklamada olayın 13.50 sıralarında meydana geldiğini belirtti. Hakkari Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli 2. Sınıf Emniyet Müdürü Hasan Cevher polis evinde yemek yediği esnada yine Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Nasuh Çulcu tarafından 3 el silahla ateş ederek vurulduğunu belirtti. Hakkari ve Valiliği yaptığı açıklamada polis memurunun kaçtığı sırada diğer görevli polis memurları tarafından ayağından vurularak etkisiz hale getirildiğini belirtti. Yapılan açıklamada Emniyet Müdürü Hasan Cevher Hakkari Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtulamadı ve şehit oldu ibaresini kullandı. Hakkari Valiliği bugün polis evinde meydana gelmişti olay. Olayla ilgili olarak savcılıkta tahkikat başlattı. Olayın duyulmasının ardından tabii ki yoğun güvenlik önlemleri de ilde alındı diyelim ve sözü buradan size bırakalım.
Ahmet, teşekkürler.